Elif ne yapıyorsun baba? Sen oyuncaklarla mı oynuyorsun? Renkli çubuklarla ne yapıyorsun? Beşik mi yapıyorsun sen? Ne bu, beşik mi? A harfi mi yoksa? Ne bu?
Beşik yapıyorum. Hadi gel sen de benimle oyna.
Beşik mi yapıyorsun? Tamam, her yere dağıtmışsın ama bu ne, gözlük mü bu da?
Hangisi?
Bu da gözlük mü yaptın? Ne yaptın sen? Gözlük gibi aynı.
Gözlük değil, hayır. O dondurma.
Dondurma mı?
Evet.
Bir daha söyler misin?
Dondurma.
Dondurma mı? Gerçekten mi? Asel Elif beni şaşırtıyorsun. Böyle taksak olmaz değil mi? Tamam, olmadı olmadı, pardon arkadaşlar. Asel Elif ne yapacağız peki şimdi?
Hadi gel sen bunlarla biraz sen
Yardım mı edeyim sana? Tamam. Arkadaşlar şunu şuraya takmak istiyorum. Bakın.
tamam takabilirsin.
Yıkılıyor Asel Elif. Evimiz yıkılıyor.
Değil ki beşik.
Tamam sen tak o zaman. Ben tek elimle yapamadım.
Tamam.
Sen yap bakalım ne yapacaksın. Aşırı merak ettim bak şimdi. Arkadaşların da merak etti. Renkli renkli çubuklar. Bunlar nasıl bir şeymiş Asel Elif? Boru mu bunlar? Ne bunlar? Boru.
Orası değil ki renkli renkli çubuklar.
Renkli renkli çubuklar mı?
Evet.
Asel Elif bu ne oldu böyle? Ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki.
Beşik.
Beşik mi? Bebeğin beşiği.
Ama siyahlar olmadı.
Bebeğin beşiği neyden?
Bebeğim beşiği çamda yuvarlanmış damdan. Ve babası gelir Şam'dan. Neni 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 bebeğim.
Aferin sana, çok güzel söyledin. Evet, ninimizi de okuduk arkadaşlar. Beşiğimizi yapıyoruz şu an.
Ben çok güzel beşik yapacağım.
Evet. Çok güzel gözüküyor.
<laughs> Hep buradan giriyorsun.
Oradan giriyorsun içine.
Alt kata yatabiliyorsun. Bu üst kata. Bu alttan girebiliyorsun.
Alttan giriş yok ama değil mi?
Alttan da giriş var.
Alttan giriş var mı?
Böyle.
Alttan, yukarıdan giriş var mı?
Evet.
Yukarıdan da giriş var. Gerçekten mi?
Evet.
Yukarıdan da girebiliyorsun.
Buradan böyle girebiliyorsun. Ondan sonra buraya.
Asel Elif peki bu beşik bana göre olur mu?
Hayır.
Ya kime göre peki?
Bebeklerime göre.
Bebeklerine göre mi? Asil Kadir'e göre olabilir mi?
Hayır. O kafasını falan vurar bunlar.
<laughs> Onun kafası büyük mü? <laughs>
Evet. Kafasını falan vurar böyle. Allah korusun.
Ha tamam, Allah korusun o zaman. Tamam o zaman. Asel Elif sen bebek misin çocuk musun?
Çocuğu.
Kadir, Asil Kadir çocuk mu bebek mi?
Bebek.
Tamam o zaman. Arkadaşlar biz böyle küçük beşik yapıyor. Asel Elif gerçekten çok güzel yaptın ha. Aferin sana, bak benim hiç aklıma <laughs> gelmedi böyle yapmak.
<laughs>
Aa, Asel Elif, gemi olmadı mı bu?
Böyle. Ha?
Gemi gibi oldu. Babacım gemi oldu resmen bu.
Hayır hayır. Bak böyle çeviriyorsun böyle. Böyle de olabiliyor. Böyle de girebiliyorsun bu.
Arkadaşlar biz Asel Elif'le uzay gemisi yaptık bundan. Değil mi?
Hayır.
Uzay gemisi yaptık ya. Roket yaptık ya.
Hayır. Bundan beşik yaptım.
Ha, Asel Elif beraber yaptık ya roketi.
Hayır. Evet evet.
Ya roketi yaptık ya beraber. Videosunu bile paylaştık arkadaşlarınla.
Evet.
Ondan sonra top yaptık. Ondan sonra üçgen yaptık değil mi? Bir de kare yaptık.
Hı hı.
Çok güzel şeyler oluyor bunlarla arkadaşlar.
Evet.
Mükemmel şey. Bak bak şimdi.
Bunu da bana bir amcam almıştı. Siz de alabilirsiniz. Ama kutusu arkadaşımı gösteremem.
Tamam, kutusunu kim bilir ne yaptın. Zaten Kadir hep geliyor bunları yiyor değil mi Asel Elif?
Evet.
Asil Kadir hep bunları yiyor arkadaşlar. Ağzına alıyor bunları. Ama her yere bak
Kutusu baba kutusu arkada. Onu alamam şimdi.
her yere dağıtmışlar. Koltuğun altında, o köşede masası var bir tane. Resim masası var. Resim masasının içinde bakın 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 bakın. Gördünüz mü? Her yerdeler.
Sarı olan.
Her yerdeler. Asel Elif,
Bir de bunları Kadir dağıttı.
Kadir mi dağıtıyor, sen mi dağıtıyorsun? Dürüst cevap ver.
Kadir şu mum böyle deviriyor. Bunu devirdi.
Ha evet evet evet. Onu devirdiği için döküldü değil mi? Asel Elif bir de diyor ki bundan bir tane daha alalım. Daha büyük şeyler yapalım diyor. Bence Asel Elif bundan alalım.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bundan alalım. Bundan alalım Asel Elif. Hani karton evden kaçış videosu var ya hani. Biz de plastik evden kaçış videosu çekelim mi? Çok güzel fikir değil mi?
Karton evden kaçmadık ki.
Plastik evden kaçış.
Karton evden kaçmadık da şeyden kaçmıştık ya çatıdan.
Çadırdan. Evet. <laughs> Evet, çadırdan kaçmıştık. Asel Elif.
Bir de çadırımız yıkıldı orada, çadırımız.
Sana bunların hepsini bonus mu aldı? Ne yaptı Asel Elif?
Hayır.
Ya kim aldı?
Ben almadım ben.
Bonus, amcanın adı bonus değil mi senin?
Hayır.
Ne? Bunların hepsini bonus dağıtmadı mı yani? Gerçek. Ben bunu Asel Elif'e nasıl söyleyeceğim şimdi? Oyun oynuyor orada. Asel Elif, babacığım.
Efendim?
Ya sana bir şey söyleyeceğim babacığım. Ama üzülmek yok, tamam mı? Üzülmek yok. Yeni bir tane alacağız ama, tamam mı? Babacığım, şimdi ben az önce dışarıya çıkmıştım ya. Dışarıdan gelirken içeri girdim. Ayakkabımı çıkartırken kapıyı açık unuttum. Evin kapısını açık unuttum. Bak üzülmek yok. Üzülmek yok ama, tamam mı babacığım?
Ne oldu baba?
Kapı açıkken Rıfkı dışarı çıktı. Ben çıktım dışarıya, aradım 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 aradım. Gezdim biraz. Bulamadım Hasan. Rıfkı kaçmış yani.
Babacığım bilerek yapmadık ama. Bilerek yapmadık. Gittim aradım bulamadım babacığım. Asel Elif aradım bulamadım ama babacığım. Tamam yenisini alacağız babacığım. Niye anlamıyorsun? Yenisini alacağız. Asel Elif. Babacığım bir sakin olur musun? Tamam bir sakin olur musun? Rıfkı'yı seviyorsun biliyorum ama. Baba. Lütfen bağırma lütfen. Beni bir dinler misin? Tamam.
Hayır.
Tamam bir daha seninle de bakalım. Asel Elif lütfen yapma babacığım bak.
Hayır.
Tamam ne yapalım? Gel beraber bakalım bir daha.
Evet.
Tamam gel bak evin içine bakalım. Evin içinde yok zaten. Kedi kapıdan dışarıya kaçtı gitti. Ben çıktım. Binanın içine de baktım. Binanın içinde de yok. Dış kapı hava iyi olduğu için, güneşli olduğu için dış kapı da açıktı. Oradan çıkıp gitmiş babacığım. Ya eğer bir bulan hani bizim kedimiz olduğunu biliyorsa bize getirir. Ha getirmezlerse tamam yapacak bir şey yok. Biz bir tane daha beyaz kedi alacağız. Hatta biz iki tane alalım bu sefer. Onu da gri alalım böyle duman. Olur mu? İster misin? Babacığım Rıfkı, ben şimdi sana nereden bulacağım Rıfkı'yı? Asel Elif. Babacığım lütfen sakin olur musun? Asel. Yok gitti diyorum.
Ben istemiyorum. Evin içine bakmak istiyorum.
Tamam bak. Bak mesela Rıfkı ne yapardı? Koltuğun başında yatardı. Yok.
Arkaya bakacağım.
Babacığım oyuncakların içinde yok Rıfkı. Gitti diyorum. Kapıdan çıktı gitti. Asel Elif.
Baba ya. Burada mı?
Buradan göremezsin Asel Elif.
Burada mı?
Buradan göremezsin.
Burada mı bu?
Hayır. Bak pencereye çıkardı. Pencerede de yok. Tamam babacığım yenisini alacağım diyorum ben sana. Yapacak bir şey var mı? Yok işte.
Baba burada da yok işte. Kaçırıp gidiyor. <laughs>
Babacığım bilerek yapmadım diyorum. Neden anlamıyorsun?
Hayır. Ben içine bakacağım.
Asel onun içinde de yok. Bana bir inanır mısın babacığım lütfen? Bana bak bir.
İnanmıyorum.
Babacığım gitti kedimiz. Artık kabullen.
Hayır.
Kabullen artık gitti kedimiz. Bak koltuğun başına gel bak. Bak babacığım koltuğun oralara bak. Rıfkı'nın her zaman yattığı yer burasıydı arkadaşlar. Bakın burada. Koltuğun başında yatıyordu her zaman.
Burada. Burada.
Ya da şu yastığın burada oturur vaziyette yatıyordu genelde.
Şöyle.
Yok işte babacığım.
Bakın. Şöyle.
Oturur vaziyette. Şimdi iyi misin Asel Elif?
Hayır.
Asel tamam. Asel. Asel bir sakin olur musun? Bir dur bir. Asel Elif diyorum. Çocuğum bir durur musun?
Burada yastıkların arkasında Saklan.
Asel Elif tamam dur bir şey diyeceğim. Dur bir, dur bir. Bir dur bir. Otur bir önce. Otur bir şey diyeceğim. Otur bir şey anlatacağım sana. Otur, otur bir. Otur bir şey anlatacağım. Otur. Otur, saçını başını dağıtmışsın hep. Tamam şaka yaptım babacığım. Kaçmadı Rıfkı.
Nerede?
Ya kaçmadı. Odasında oturuyor, yatıyor. Sen üzüldün mü? Doğru söyle.
Doğru.
Çok üzüldün mü?
Üzüldüm.
Kaçsa gitse çok üzülür müsün?
Üzülürüm.
Tamam kaçmadı. Neyse ki kaçmadı. Rıfkı burada duruyor. Ama sen de kedini sev. Daha çok sev. Daha çok onunla ilgilen. Tamam mı? O senin arkadaşın. Canlı bir arkadaşın. Tamam mı babacığım?
Baba yakalayacağım seni. Çok çok yakalayacağım.
Babacığım. Küçük bir şakaydı lütfen. Küçük bir şakaydı bu.
Küçük diye.
Küçük bir şakaydı.
Küçük diye.